Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LGS hazırlık yaptığım bir hafta sonu vlog çekeceğim. Şu an saat 8.30 ve ben okulda 8'e 15 geç uyanıyordum. Yani okula gitme saatimden 15 dakika sonra uyandım ama olsun. Ve çantamı boşaltıyorum. Durdurmamışım. Şu şekilde bir tane kağıt almıştım yine. Bunu ya unutmaya ya da yapılacakları yapacağım. Bence unutmaya yapayım. Ben bunu yaptım. Şöyle ödevleri hazırladım. Bir yere asacağım. Nereye assam? Yaptıklarımı tikleyeceğim. Matematikten başlıyorum. Şöyle yapayım. Sayfa kaçmış? 16, 25 ve 29. Hemen ben zaten konu önceden biliyordum ama birazcık da tekrar gibi bir şey oldu. Yani iyi oldu. 29'u buldum. Kopartarak götürüyoruz hocaya. Bizim normalde hocalar o kadar fazla ödev vermez ama bu yeni gelen hocalar çok ödev veriyor. Birinci sayfa 25. Burada birazcık kötü kesmişim ama bir şey olmaz. Bir de 15 sanırım. 16'ymış. Bir arka sayfasında yani. Ben onu birazcık yapmıştım. Okumuştum buraları. Bu yüzden boyalı biraz. Biraz değil, bayağı boyalı.
Kitabı yerine koyabilirim. Uç bölümde sıkıntı yaşıyorum.
Paragraftayız. Şimdi birazcık paragraf çözeceğim ama biraz hızlandırdım sıkılmayın diye. Ben de yeni konuya kendim giriş yaptığım için o konuyla ilgili video izliyorum. Okuldan bir sıfır önde başlıyorum daha doğrusu. Başladım da okul başladı. Birazcık kötü bir ses çıkıyor. Bu yüzden isterseniz videonun sesini kısayım. Neyse, kısarım belki.